Önce size üçlü sudokunu büyük yerde göstermiştim. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Şimdi de herkesin bir üçlü sudoku var. Kalemi var. Sayılarla şimdi kendi sudokunuzu yapacaksınız. Daha sonra tam öğrendiysek dörtlü sudokuna geçeceğiz. Evet, ben ailelere söylemiştim. Herkes evde üçlü sudokunu çalışacak demiştim. Bakalım kimler hatırlıyor. Birinci kareye 1 yazdım. Tamam mı? Şimdi bu bölümde başka hiçbir olmaması gerekiyor, değil mi?
Evet.
Buradan baktığımda da hiçbir olmaması gerekiyor. O zaman buralara başka bir yazamam. O zaman bu bölüme yazamadığıma göre buraya bir yazıyorum.
Evet.
Şimdi buraya bir yazdığıma göre buradan baktığımda başka bir olmayacak. Buradan baktığımda da başka bir olmayacağına göre bu kutularda ikisine de yazamıyorum çünkü var, değil mi? Dolayısıyla buraya bir yazıyorum. Şimdi geldik, sırada ne var?
2.
2. 2'mi buraya yazıyorum. Şimdi 2'yi buraya yazdığıma göre hem buradan bakıyorum hem de buradan bakıyorum. Şuraya 2 yazamıyorum.
Evet.
Dolayısıyla da başka bir yere yazmam gerekiyor. O zaman şuraya 2 yazabilirim. Buradan baktım var, buradan baktım var, buradan baktım var. Buradan baktığımda 2 yok. Şuradan bakıyorum, burada 2 yok. O zaman bu kutuya da 2 yazıyorum. Diğer kalanlara da buraya 3 yazıyorum. Sırada 3 var. Bakıyorum, buradan baktığımda yine 3 tek ve burada da 3 tek.
Tek.
Şimdi ben üçlü sudokunu yaptım. Hata yaptığınız zaman hemen masada şu şekilde parmağınızın ucuyla silip tekrar düzeltebilirsiniz.
Silebiliriz.
Tamam mı?
Önce birden başlıyoruz ama. Ben buraya bir yazacağım. Ben buraya iki yazacağım.
Bunlara neden ödev verdiğimi anladınız mı?
Evet.
Öğrenin ki bu tür çalışmalarımızda sayıları rahatlıkla yazabilirsiniz diye. Mesela bakıyorum burada bir iki kafasını çevirmiş başka yöne.
Bir
2 de ters duruyor. Onun için onu da sil.
Evet. Ne?
Kafa gitti.
Doğru mu ne? Aferin.
Ben çizgi çizmeyi bilirim.
Evet, bitirenler bir el kaldırsın bakalım kimler bitirdi. Evet, bitirmeyenler de biraz hızlansın. Ay, kalpler mi yaptın? Aferin. Tablolardaki sayıları sildiniz. Ben size renkli taş getirdim.
Ben yapamıyorum.
Şimdi her bir renkli taş için her bir sayıyı bir taş temsil edecek. Tamam mı? Şimdi turuncu sayıyı turuncu taş hangi sayıyı temsil ediyor?
1, 2,
Biri yeşil, 2, onun için 2 tane koyduk. Mor
3.
3 taneyi temsil ediyor. Şimdi arkadaşınıza ben böyle bir örnek hazırladım. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Biri koyacağınız yere turuncu taşı, 2 koymanız gereken yere 2 yeşil taş, 3 koymanız yere de 3 mor taş koyarak sudokunuzu tamamlayın.
Tamam. Sarıyı aldım.
Evet, güzel.
Sarı.
Şimdi burada oldu mu? Bak bakayım, ikisi yan yana gelmedi mi?
Bir şey yapacağım.
Aferin. Kendinizi bir alkışlayın bakalım. Aferin. İyi gidiyor.